X kabının hacmi dört bölü üç pi çarpı R küpün yarısıdır. Çünkü yarım küreymiş. Y kabının yani küresininkisi ise yine dört bölü üç pi çarpı ikinin küpü sekiz R küp çarpı bir bölü iki olur. Buradan V hacim diyecek olursak bu da sekiz V olacaktır. Şimdi X'i iki D öz kütlesiyle Y'yi de D öz kütlesi ile sıvıyla dolduruyormuşuz. Buradan X doldurulduğunda kütlemiz M bir oluyormuş. O halde X'in öz kütlesi iki D, hacim V. X artı Y olunca toplam kütle M iki oluyormuş. X'ten dolayı zaten iki D V idi. Artı bir de Y'den dolayı D çarpı sekiz V yani on olacaktır. Buradan M bir bölü M iki iki D V bölü on D V'den bir bölü beş gelir. Doğru cevabımız D seçeneği olur.